Şimdi biz bu Anonymous makinesinde bir bağlantı aldık. Fakat biz bu bağlantıyı kaçak göçek yollarla aldık. Bizim bu bağlantıyı kalıcı hale getirmemiz lazım. Bunu nasıl yapacağız? Burada bir, bir önceki derste bahsettiğim F T P'nin script sonuçları gelmiş. Unutmuşuz. Bakın burada da söylüyor. Anonim giriş, F T P açık. İşte şöyle böyle bir sürü bize burada güzel güzel bilgi vermiş. Bakın hedef sistem üzerinde yirmi iki portumuz açık. Bu ne demek? yirmi iki portunda çalışan şey nedir? yirmi ikinci portta çalışan uygulama S S H, yani Secure Shell. Nedir hocam bu Secure Shell? Secure Shell ile biz aynı şekilde hedefin bu terminal kısmına erişebiliyoruz. Ancak mesela ben ekranımı temizlemek için C T R L L'ye bastığımda ekranım temizlenmiyor. Clear dediğimde çevre birimi term yok diyor. Yapmadınız böyle bir şey diyor. Bizim burada aldığımız şey sadece reverse shell. Yani bilgisayarın gelip bizim listener'ımıza bağlanması. Bunlar hacking eğitiminde görülecek şeyler. Bu yüzden şu anda çok kafanıza takmayın. S S H dediğimiz servis I D ve şifre yazarak hedef sistemin terminaline giriş yapmamız manasına geliyor. Peki biz S S H üzerinde ne gibi şeyler yapacağız? S S H üzerinde ne gibi bilgi toplama aşamalarında bulunacağız? T C P yirmi ikide çalışır S S H'ımız. Versiyon kontrolünü yaptık. Banner grabbing'ini yaptık. Arkada bir Nmap script scan'i çalıştırdık. Peki daha sonrasında ne yapacağız? Aslında burada dördüncü olarak eğer hedef sistem üzerinde bir kullanıcı adına sahipsek brute force yapabiliriz. Eğer hedef sistem üzerinde herhangi bir isme sahip değilsek Metasploit modüllerinden S S H alt enum users'ı kullanarak kullanıcıları enum etmeyi deneyebiliriz. Yani enum etmek arkadaşlar, ben bunu burada çok kullanacağım. Enum etmek eşittir bilgi toplamak. Hani gelin arkadaşlar şurayı bir enum edelim dediğim zaman hadi arkadaşlar şunun hakkında bilgi toplayalım demek istediğimi anlayın. Çünkü enumeration teknik bir terimdir. Enumeration is key derler hatta sürekli. Enum is key. En önemli kısım bilgi toplama aşaması, enum aşaması. Burada da enum users'ı kullanarak hedef sistem üzerinde kullanıcı isimlerini extract edebiliriz. Extract etmek nedir hocam? Çıkartmak, elde etmek. Bunlara yavaş yavaş aşina olmanızda fayda var. altı diyelim. I D R S A dosyası ile şifresiz backdoor alma. Ben şu anda S S H'ı gördüm.
Backdoor alabilir miyim? Alamazsın. Backdoor almak için bizim bulunduğumuz bu durumda bulunman lazım. Hedef sistem üzerinde S S H açık olacak. Sen sistemin içerisinde oturum almış olacaksın. Bu şekilde komut çalıştırabiliyor olacaksın. Hedefin home dosyasına bir şeyler yazma iznin olacak. Sixpon nokta T X T dedim. Bak, buraya sixpon nokta T X T geldi. Bir şeyler oluşturabilmeye izniniz olacak ve bu sayede şifresiz bir şekilde bağlanabilir duruma geleceğiz. Bunun için neler yapmamız gerekiyor? bir. Şu üst kısmı siliyorum. Üst kısmı yazacağım. I D R S A ile bu durumda nasıl backdoor alabiliriz? Yani nasıl kendimizi kalıcı hale getirebiliriz? bir. Hedef sistem üzerine nokta S S H adlı bir dosya oluşturacağız. Make directory nokta S S H dedim. L S dedim. Dosya oluşmadı. Neden oluşmadı? Çünkü Kali Linux bilmiyorsun eğer oluşmadı diyorsan. L S'in yanına L A parametresi koyduğumuzda başında nokta olan, yani Kali Linux'un gizli dosya olarak nitelendirdiği dosyaları da görebiliyor hale geliyoruz. C D diyoruz. Nokta S S H'ın içine giriyoruz. L S L A diyelim. Bakın, şu anda içi boş. Nokta S S H'ı oluşturduk, değil mi? Hemen kendimize yeni bir terminal açalım buraya. Buraya geliyoruz. S S H tire keygen boşluk tire file tire f I D R S A ya da buraya Ali de yazabilirsin, Ömer de yazabilirsin. Hiç fark etmiyor. Bu senin yalnızca dosya ismin. Sen burada zaten I D R S A dosyasını oluşturuyorsun. Ben yine de I D R S A olarak yazacağım. Bize diyor ki bir, bir passphrase gir. Bana bir şifre ver diyor. Hani ben şifresiz bağlanmak istiyorum. Bu yüzden enter dedim. Boş verdim. Bir daha boş verdim. Tamam. Artık dedi senin R S A key'in oluşturuldu. Şu şekilde yapalım. Bakın, şu anda iki adet dosya oluşturduk. Bir tanesi I D R S A, bir tanesi I D R S A nokta pub, değil mi? Bu I D R S A kimlik dosyamız. Yani kimlik kartımız diyelim. I D R S A nokta pub ise T C kimliğimiz, kimlik numaramız. Tabii hocam, biraz daha teknik olalım mı? Bence hiç gerek yok bu kimlik dosyalarına, kimlik şeylerine. Public key'imiz. Biz şimdi burada bulunan public key'i, I D R S A nokta pub'lı dosyayı alacağız. Nokta S S H'ın içerisine yerleştireceğiz. Ama ismini değiştireceğiz sadece. Çok kafa karıştırıcı bir şey değil. I D R S A pub'ı al. Buraya ismini değiştirerek koy. Cat I D R S A nokta pub dedim. Bunu böyle aldım. Kopyala dedim. Bu kadar. Sonra ne yapıyorum biliyor musun? Echo diyorum. Tırnak işareti koydum. Yapıştırdım. Tekrar tırnak işareti koydum. Boşluk bıraktım. Çıktı yönlendiriyorum. Buraya ne dedim?
Authorized alt keys. L S dedim. Cat authorized keys dedim. Evet, içerisine oluşturduğumuz I D R S A key'ini koyduk. L S L A dedim. Ancak bildiğiniz üzere bu şekilde bir izinle ben S S H'a bağlanamam. Böyle bir şey mümkün değil. Bu kadar açık izin olmamalı. Hemen buraya geldim. Change Moderation altı yüz Authorized Keys dedim. L S L A dedim. Bakın, şu an sadece sahibinin yazma ve okuma izni var. C D iki nokta dedim. Bir üst dizine çıktım. L S L A dedim. Nokta S S H'ın izinlerine bakın. Herkes görebilir, yazabilir, çalış. Öyle bir şey söz konusu değil. Change Moderation yedi yüz nokta S S H. Bir daha kontrol edelim. Bakın. Evet, artık daha düzgün bir yer haline geldi. Buradaki işimiz bitti. Kali Linux'umuza geldik. I D R S A dosyamızı görüyorsunuz. S S H dedim. Boşluk bıraktım. Şu anda S S H'a bağlanmak istediğimizi söylüyorum. Nameless one at I P adresimiz neydi? Bu şekilde S S H dedim. Tire i ile I D R S A dosyamı belirtiyorum. Diyorum ki kardeşim, nameless one kullanıcı adında at I P'sinde S S H'da oturum açmak istiyorum. Ama diyorum ki bana şifre sorma, bak kimliğim bu benim. Benim kimlik dosyam bu. İnanmıyorsan gel kardeşim, kendi S S H dosyana bak. Benim izin verilen bir host olduğumu göreceksin diyor. Enter diyelim. Devam etmek istiyor musun diyor. Yes diyorum. Bakıyorum, kontrol ediyor. Tada! Artık C T R L L ile dosyamı silebilirim. Ne bileyim, ekranımı temizleyebilirim. A S D enter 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 derim. Clear derim. Ekranım temizlenir. Artık ben bağlantım koptu mu? Mesela burada benim bağlantım koptu. Bak, artık bir daha bağlanamam. O script'in bir daha çalışması lazım. Ben burada bağlantıyı şu anda kaybettim. Çok üzüldük ya. Tüh, ne yapacağız? Benim şu an bağlantım koptu değil mi? Tekrar aynı dosyayla aynı sisteme hiçbir şekilde şifresini bilmesem dahi bakın bu şekilde bağlantı kurabiliyorum.
S S H dediğimiz şey bu yüzden çok önemli. Dışarıdan belki de brute force harici, yani bu Nameless One adlı kullanıcının şifresini deneme yanılmayla bulmaktan ziyade bir saldırı yapamasak da, hani belki de bir versiyon bilgisinde bir zafiyeti vardır, tamam mı? Belki de zafiyetli bir versiyon kullanılıyordur. Direkt olarak bu şekilde giriş yapılabilir. Buna okeyim. Ama bunun dışında S S H'ı kendi haline bırakmanız en doğrusu. S S H bizim shell aldıktan sonra shell'imizi stabil hale getirmek için kullanabileceğimiz bir uygulama. Brute force yapmamanızı kesinlikle tavsiye ederim. Çünkü burada bulunan mesela bu hesap belli bir şifre denemesinden sonra engellenebilir. Ve bu gerçek sistemlerde bir kullanıcının hesabını bloke etmek demek, senin kendini ifşa etmen demek. O adam eğer kendi hesabına giremiyorsa I T birimine gidecek, söyleyecek, diyecek hocam benim her şeyim doğru olmasına rağmen hesabınızda bloke gözüküyor. Neden? Bir açıp bakacaklar, sen yapmışsın. Ya da yakalanma kısmını geçelim. Sen eğer bu hesabı blokelersen sen bu hesaba ulaşamazsın abi. iki kere iki dört. Bu yüzden yirmi iki numaralı portu açık gördüğünüzde lütfen brute force'u ya da enum users'ı denemeyin. yirmi iki numaralı portun üzerinde eğer kritik bir zafiyet yoksa yedi nokta beş üzerisinde, yani C V S score dediğimiz muhabbet yedi nokta beşin hatta belki de sekizin onun üzerinde değilse, on değilse S S H üzerinde brute force yapmayın. Ha, bazı C T F makinelerinde sizden bunun tersini istiyor olabilirler. O durumlar buna dahil değil. Normal şartlarda S S H'ı gördün mü abi? Kendi haline bırak gitsin. Kendi haline bırak. Hiç, hiçbir şey kaybetmezsin. S S H'tan direkt olarak yolunu yapman neredeyse yüzde doksan, ben şu ana kadar sekiz yıldır bu işin içindeyim. yüzde doksan abi S S H'tan direkt cuk diye içeriye girdiğim en fazla bir ya da iki makine olmuştur. S S H'ımız bu kadar. S S H'ta yapabildiğimiz daha çok şey var. S S H'ı proxy olarak kullanabiliyoruz. Yani S S H üzerinden dosya alıp dosya gönderebiliyoruz. Hemen bunu da yapalım isterseniz. Mesela hedef üzerinde bizim hangi dosyamız vardı? user nokta T X T diye bir dosyamız vardı değil mi? S C P I id R S A dedim. Sanki S S H atıyormuşum gibi. Nameless one dedim. At dedim. I P adresini yazdım. iki nokta koydum. Home dedim. Nameless one dedim. Bir daha koydum. User user nokta T X T dedim. Bunu alsın. Root'un içerisine özgür bir iki üç nokta T X T olarak kaydetsin istedim.
Gönderdim. L S dedim. Özgür bir iki üç nokta bir text'im var mı? Var. Cat özgür bir iki üç nokta T X T dedim. Bana şu an doksanla başlayan user bayrağını verdi. Ben şu an hedef sistem üzerinden S C P komutuyla S S H aracılığıyla dosya almış oldum. Hedef sistemden dosya çıkartmak da bu kadar basit. Şimdi şu S S H backdoor'u ben bir detaylı bir şekilde yazayım. Nokta S S H klasörü oluşturduk. S S H keygen ile id R S A adlı bir dosya oluşturduk. id rsa nokta pub'ı aldık. Nokta S S H'ın içine authorize keys olarak kaydettik. dört. Authorize keys dosyasını change mode altı yüz ile yetkilendir. beş. Nokta S S H klasörünü change moderation yedi yüz ile yetkilendir. altı. S S H i id R S A dosyasını ver. Kullanıcı adı at I P adresi olarak bağlan. Ve yes de. S S H backdoor'umuz aslında bu kadar basit. Yaptığımız öyle çok komplike bir şey yok abi. Make directory S S H deyip bir tane S S H dosyası oluşturuyoruz. Bunu nereye oluşturuyoruz? Home kullanıcı adının içine. Kali Linux'umuzdan S S H keygen'i çalıştırıp id R S A adlı bir dosya oluşturuyoruz. Oluşan dosyanın içerisindeki id R S A pub'ı alıyoruz. Nokta S S H'ın içerisine Authorize Keys adı altında yerleştiriyoruz. Authorize Keys dosyasını chmod altı yüz ile yetkilendiriyoruz. Nokta S S H klasörünü de chmod yedi yüz ile yetkilendiriyoruz. Daha sonrasında kendi Kali Linux'umuzdan, kendi cihazımızdan id R S A dosyasını tire i parametresi ile vererek bağlanıyoruz. Bu kadar. Dosya indirip bindirmek istiyorsanız da S C P usage diye ya da S C P command cheat sheet diyerek, cheat sheet, bu şekilde cheat sheet diyerek arkadaşlar bir şeyler indirme bindirme komutlarının nasıl yapıldığını görebilirsiniz. Ben sık kullanmadığım için sadece üzerinden bahsedip geçiyorum. S S H'ımız da bu kadar.